Diyarbakır, Mardin, Urfa ve Van illerini kapsayan bölgede iki bin on sekiz seçim sonuçlarıyla alakalı bir... Ha, bu bölgesel bir araştırma. Bölge araştırması. Bu Türkiye geneli bir araştırma değil. AK Parti iki yılda yüz, bu bölgede yüzde otuz dörtten yüzde yirmi sekiz buçuğa düşmüş. Bu bölgede hangi iller var? Diyarbakır, Mardin, Urfa, Van Doğu bölgesinde. AK Parti'de yüzde otuz dört virgül yediden yirmi sekiz virgül beşe bir düşüş var. H D P'de yüzde elli iki virgül dörtten elli virgül beşe bir düşüş var. C H P'de yüzde beşlik bir yükseliş var burada. M H P'de yüzde ikilik bir düşüş var. İYİ Parti'de yüzde sıfır virgül altılık bir düşüş var. Saadet aynı. Gelecek, Deva. Diğerlerinde de yüzde birlik vesaire bir düşüş var. Bu şekilde. Bölgede de yüzde beşlik bir Deva var. Bunların kafasına saksı falan mı düştü? O saksı düşmesi değil ki. Bütün anketler yani bu şekilde zaten. Genel anketler, yerel anketler. Yani AK Parti'nin şu an gözle görülür bir oy kaybı var. Bunu kendileri de biliyorlar. Tabii ki doğal olarak çıkıp da biz oy kaybediyoruz demeyeceklerdir. Böyle bir açıklama gelmeyecektir. Ama bunu engellemek için bir şey yapmaları lazım. Ha, bunu engellemek için bir şey yapıyorlar mı? Benim görüşüme göre, benim gördüğüme göre yapmıyorlar. Ya AK Parti'nin oy kaybetme sebeplerinin e, başlıkları belli, neden olduğu belli. Bunu kendileri de görüyorlar muhtemelen, sonuçta binlerce danışman, bir sürü bunu inceleyen, bu işi yapan e, insan var. E, ama her şu an için bir hareket gerçekleşmiş değil, gerçekleştirmiş değiller. Bu da beni şaşırtıyor açıkçası. Yani. <clears throat> Dilci demiş ki öğrenciye terör muamelesi yapanlar dönüp bir geçmişine baksın. Kim kiminle el eleydi biz biliyoruz demiş. Ee, bir de Barzani'nin bir <laughs> videosunu atmış. Mirir üçüncü ayın kutlu olsun. Eren beşinci ayın kutlu olsun. Ee, Spectralox aramıza katılmış. Born in the Shadow aramıza katılmış. Ee, Pietas otuz beş ikinci ayını kutlamış. Skyrage beş gönderip Bahçeli'nin kıskanı tweetleri, buna bakmıştık. E, Palmdog demiş ki rektörü bu olaylardan sonra bile koltuğundan etmeyen bir cumhurbaşkanı seçimi kaybettiği zaman koltuğunu bırakır mı? Seçim akşamı sokaklar güvenli olur mu? Havalimanı kamera kayıtlarında kimi görürüz demiş. Rabbim öyle günler yaşatmasın inşallah. Yani aklımıza kötüyü getirmek istemeyiz. Umarım demokratik e, sonuçlarının kabul edileceği bir seçim olur. Her zaman olduğu gibi. Çocukların yüzüne nasıl bakacaksın? Can bu ne? Bakıyorum. Crank Mili hoş geldin aramıza. Eyvallah. <clears throat>
Boğaziçi Üniversitesi'ne yapılan atama bütün teamüllere aykırı bir atamadır ve doğru değildir. Hocalar karşı çıkıyor, öğrenciler karşı çıkıyor, eski mezunlar karşı çıkıyor. Biz istemiyoruz bunu diyorlar. Rektör çalışma arkadaşı istiyor. Hiç kimse rektörle çalışmak istemiyor. Söyledim, İzzet-i İkbal ile Babı hükümetten çekilmek diye bir kavram var. Bunu söyleyen şairimiz güzel söylemiş aslında. Olmuyorsa ayrılırsınız. Gerginliğe ortam hazırlamazsınız. Herkesin sakin olması lazım. Yani o görevde olmak ne katacak size? Herkesin reddettiği bir görevde olmak ne katacak size? Bir büyüklük yap, kendini fazla yıpratma. Bir büyüklük yap, ayrıl. De ki ben buradan ayrılacağım. Ayrılmayacağım. E ayrılma, otur oraya, ne olacak yani? Oturdu da boyu mu büyüyecek bunun? İtibarı mı artacak bunun? Yarın çocukların yüzüne nasıl bakacak? Oğlu dönüp de buna yarın baba seni Boğaziçi'ne atamışlardı. Ya bir hoca bile sana destek vermedi. Bir öğrenci bile sana destek vermedi. Ne biçim hocasın diye sorduğunda çocuğuna nasıl bir yanıt verecek? Boğaziçi Üniversitesi'ne yapılan
Umrumda mı acaba? Hani nasıl bir yanıt veririm, nasıl bir yanıt vermeliyim? Öyle bir şey umrunda mı acaba? O tarafı da merak ettiğim bir kısmı açıkçası. Aha. Bu beyefendi acaba yandaşı, Hamza hoş geldin. Acaba yandaşı olduğu kişilerin vergilerinden haberi var mı? Şimdi de telefon terör örgütü mü ortaya çıkacak? Dolar sekiz buçuk iken fiyatlara ayar çekip dolar yedi liraya düştüğünde indirim yapmayan telefon üreticileri için söylemek istediğimiz bir şey var mı arkadaşlar? Ee, yeni yıl vergi zamlarından haberi var mı Hakkı Bey'in acaba? Yani bir, yeni yıl vergileri, yeni yıllarda vergilere zam gelir Hamza Bey. Bu birincisi. İkincisi ki e, Hamza diyorum, Hakkı. E, Hakkı Bey bir teknoloji içerik üreticisi değil mi? Shift Delete. Evet, şimdi şöyle, bunu kendisi benden çok daha iyi bilir muhtemelen. E, markalar ülkelerdeki satış fiyatlarını belirlerken o gün dolar ne kadar? yedi buçuk. Tamam, yedi buçuk çarpı atıyorum beş yüz şu kadar, hadi bu kadara satalım diye yapmazlar. Şöyle yaparlar. Ne kadar süremiz var? İşte bir sene boyunca bu fiyatta duracak. Okey. Türk lirası ne kadar dolar karşısında? Şu kadar. Bir senede nereye gelebilir? Abi yedi buçuk ama atıyorum ki sekize gelebilir. sekize gelecek gibi gözüküyor. Okey. sekize göre satışa sunun. Ki sürekli her gün her gün zam getirmek zorunda kalmayalım. Arabalarda da böyle olur. Teknolojik aletlerde de böyle olur. Yurt dışında gelen olaylarda. Çok isterim keşke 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 ucuzlasa telefonlar, keşke ucuzlasa teknolojik aletler, keşke ucuzlasa bilgisayarlar. Lakin ee, sistem böyle işlemiyor, siz de biliyorsunuzdur. Zaten dediğim gibi muhtemelen benden daha iyi biliyordur. Samsung bize her ay tavsiye edilen fiyat gönderiyordu demiş bak Billie Eilish. Abla şeye mi başladın? Teknolojik <laughs> alet satımına. <laughs> Eyvallah.
Ee, bunu biliyoruz canım. Bunu konuştuk zaten. Melih Bulu bir Twitter hesabı sahibi oluyor. Video alıyor, satın alıyor. Lakin videoları silmeyi unutuyor. Kullanıcı adları da kalıyor burada. Önceki kullanıcı adları. Erçağ Çalışkan Official falan. Ee, sonra he- bu ortaya çıkınca hesabı kapatıyor. User Bey. Reis ya. Oğlum burada aslı arkadaşlar bu kişi kesinlikle Melih Bulu'dur. Öyle neymiş adam zayıfmış bu olamazmış. Yüzünü gördüğünüzde mi konuşuyorsunuz lan? Burada Melih Bulu doktorasına çalışıyor. Tez hazırlarken. Biz dedik bu adam burayı hak ediyor diye. Canlı. Hemen anca kötü düşünün anca <laughs> hashtag Jim. <laughs> Abi inanılmaz ya. <laughs> Efendi Dobi'ye üniversite verdi. <clears throat> Bunlar, buna da baktık. Ee, bu ne? Ali Babacan ve Meral Akşener buluşması. Yaptılar mı önemli bir açıklama? Var mı videoları? Onlara da göz atalım, onlara da yer verelim. Allah, Sezer ile Erdoğan'ın ilginç türban diyaloğu. Başbakan Tayyip Erdoğan, Başbakan Tayyip, ah ah eski günler, yıl iki bin on iki, dokuzuncu ayın yirmi sekizi. Genç, yakışıklı bir adam vardı. Ona yapamazsın dediler. Yapamadı. Başbakan Tayyip Erdoğan dün katıldığı televizyon programında eski Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer'le aralarında geçen bir türban diyaloğunu anlattı. Ee, Cumhurbaşkanı ve Başbakan arasında geçen diyaloğa göre Sezer, Mehmet Şimşek'in Merkez Bankası Başkanı olmasını onaylamayınca Erdoğan, eğer eşi başörtülü filan diye düşünüyorsanız eşi Müslüman da değil, başı açık bir arkadaş diye bir çık... Oh no. <laughs> Reis fırfır yasak. <laughs> Cumhurbaşkanım şimdi Mehmet Şimşek e, o, o zaman da Merkez Bankası Başkanı Mehmet Şimşek e, Maliye Bakanlığı da yaptı değil mi, yanlış hatırlamıyorsam? Ekonomi Bakanlığı da yaptı. Kel gözlüklü bir arkadaş. Yurt İngiltere'den geldi. Değil mi? Evet. E, Mehmet Şimşek'i Merkez Bankası'nın başına getireceğim. Biz tabii kararımızı gönderdik. O zaman Mehmet Şimşek İngiltere'de, tabii olumsuz. Cumhurbaşkanımıza dedim ki Cumhurbaşkanım niye bu arkadaşı yapmıyoruz? Bu arkadaş çok iyi yetişmiş, kaliteli bir arkadaş. Eğer eşi başörtülü falan diye düşünüyorsanız eşi Müslüman da değil, başı açık bir arkadaş. What the fuck? Ben böyle düşündüm dedi Cumhurbaşkanımız. Ben de saygı duymak zorundayım. Yapacak bir şey yok. Mecburen yeni alternatif arama yoluna koyulduk diye bir o zamanlar iki bin on ikide bir konuşma yapılmış. <clears throat> Allah Allah. Böyle bir şey, böyle bir saçmalık gerçekleşebilir mi? Bu ne ya böyle? Eşinin başı açık mı? Açık. Oh güzel başkan olsun. <laughs> Ee, Devlet Bahçeli'den dün başları ezilmesi gereken yılanlar dediği öğrencilerin annelerine. Muhterem analarımız, evlatlarınıza sahip çıkın. Ne Kılıçdaroğlu'nun eline ne de onun bunun keyfine bırakmayın. Öğrenciler ne yapacağını iyi bilir Devlet Bey. Teşekkür ederiz. Türkiye'de temsilcilik açmaya karar veren dijital platformlar. Hemen göz atıyoruz. Şimdi öncelikle baştan başlayalım. YouTube okey açıyoruz dedi ve herhangi bir açıklama yapmadı. YouTube ben açacağım dedi. Açtı. Ee, burada Netflix ve Spotify ee, aslında bunlarla aynı şeyde değerlendirilmemeli. Çünkü bunların RTÜK'ten lisans alması falan da gerekiyor. Ya bunlar aslında başka bir tarafta değerlendirilmeli. Ama neyse yine de yazmışlar. Bunlar da açtı. Facebook ve Instagram şöyle oldu. İlk başta ata- atamadılar. Atamayınca Facebook ve Instagram'a, daha doğrusu Facebook'a işin başı olduğu için ee, para cezası kesildi. Para cezasının ardından tam reklam yasağı verileceği zaman, reklam yasağı verilmeden bir gün önce Facebook dedi ki he, he, dur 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 öyle e, durun durun yaptılar, atıyoruz dediler. Durdular, atadılar. Lakin şöyle bir haber çıktı. Facebook şunu söylüyor. Bakın ben temsilci atıyorum. Lakin kullanıcılarımın e, bana güvenmesi gereğiyle bana kaldıracağım postlar hakkında, atıyorum devlet şikayet edecek ki şunu kaldır bunu kaldır. Çünkü kaldırmazsa ceza kesilecek sosyal medya platformuna. Kanun bunu söylüyor. Devlet bunu kaldır deyince kaldıracaksın. Kaldırmazsan para cezası. Eğer böyle bir baskı gelirse e, atadığımız temsilciyi geri çekeriz diyor Facebook ve Instagram için. Bu ikisi için. Sürecin nasıl ilerleyeceğini göreceğiz. Ee, buraya bir baskı yapılacak mı göreceğiz. Temsilcilikler geri çekilecek mi çekilmeyecek mi göreceğiz. Lakin şu an için temsilcilikler atandı. O kesin. TikTok atamış. Hiçbir fikrim bilgim yok. E, LinkedIn ve Dailymotion'da atamışlar. Hiçbir fikrim yok. V K atamış. V K'ya günde bir milyon girişin olması Türkiye'den beni şaşırttı. V K'yı kim var mı kullanan? Niye kullanıyorsunuz oğlum V K? Porno. E Pornhub var. Lan var ya. Siz var ya. <clears throat> Okey. Amazon Prime zaten geldiği gibi açtı. Ee, şeyden ötürü. Yani hem Netflix'le kapışabilmek adına hem de biliyorsunuz Amazon'un zaten e, başka bir ayağı da var. Kargo margo hepsi burada tarzında satış yaptı.
Güzel. Burada bir Twitter yok. Ee, ben ta bu kanun ilk açıklandığı gün söylemiştim. Hatırlayan vardır. Muhtemelen Twitter açmayacak da. Açarsa şaşırırım açıkçası. Onu da söyleyeyim. Hani bir gün sabah deseler ki Twitter açtı, vay anasını lan, Allah Allah falan yaparım, harbiden şaşırırım. Twitch şu an bunlara dahil değil. Neden değil? Hiçbir fikrim yok. Yani tek bir açıklaması olabilir Twitch'in. Ee, Twitch bu kanuna dahil değil. İsmi hiç geçmedi. Bunun tek bir açıklaması olabilir. Twitch günde bir milyon tık almıyor. Twitch Amazon'a bağlı. Arkadaşlar Instagram'da Facebook'a bağlı. Markalar ayrı e, temsilcilik açmak zorundalar. Instagram'da Facebook'a bağlı ama Instagram ayrı temsilcilik açacak. Amazon açacak, Twitch Prime açacak, Twitch ayrı açacak. Rahat alıyor bu arada. Demek ki almıyormuş. Yani alsaydı Dailymotion'a bile bu kanunu çıkarttıran devlet Twitch'e de çıkarttırırdı muhtemelen. Değişik. Bana şu şu kadar izleniyor, bu bu kadar izleniyor, yapmayın kardeş. Ben bilmem. Onu gidin devlete söyleyin. Demek ki almıyormuş. Alsaydı burada bir de Twitch görürdük. Ben ne yapayım? <coughs> Ben bir şey demem. Ben bilmem arkadaş. <laughs> O işi bana demeyeceksin. O işi Twitch'e diyeceksin, devlete diyeceksin. Ben bekçi miyim amına koyayım? Sen bu yayınlara devam et, burada da olmak zorunda olur. E bir yerde illaki olacak canım. Bir yerde ya bütün sosyal medya sitelerini çıkarıyor. V K'ya falan bile çıkarıyorlar. Twitch'e çıkartmayacaklar mı? Tabii ki çıkaracaklar. Bir yerde Twitch de burada şey açmak zorunda kalacak. Ama açar mı acaba? Buraya bir temsilci. Temsilcilik. Şimdi işi şöyle bir kısmı var. Twitch temsilcilik açarsa e, bunun devamı olarak e, arkadaşlar Twitch Türkiye'nin e, yanlış bilmiyorsam eğer işin resmiyet kısmı nasıl bilmiyorum ama yanlış biliyor olabilirim bunu. Temsilciliği yok. Türkiye ile ve Türkiye partnerleriyle ilgilenen, Türk yayıncılarla ilgilenen insanlar var ama resmi Türkiye'de bir ofisi yok. Devlet ofis açılmasını istiyor. Anladınız mı? Şimdi şöyle, bu temsilcilik açıldıktan sonra dataların Türkiye'de saklanma mevzusuna falan gelinecek.
Bu da şu olacak. Sen giriyorsun ya hesabına, e, işte kayıt oluyorsun, I P'in Twitch'e gidiyor falan. Mesela şu an sen diyelim ki burada bir şey yazdın. Ben seni mahkemeye verdim. Bulunması için devletin Amerika'yla, Amerika'dan Twitch'le iletişime geçmesi, oradan bilgi alması, orada işte tekrardan Amerika'dan Türkiye'ye gelmesi, hukuk yoluyla mahkemeye iletilmesi falan filan. Lakin bu Türkiye'de olduğu zaman sen ne yazdıysan o Türkiye'de olacak. Ve kanuna göre de markalar buna uyar mı bilmiyorum. Devlet istediği zaman ee, e, onu kaldırttırabilecek ya da hakkında bilgi olabilecek. O yüzden siz de yazdığınız şeylere dikkat etmek zorunda kalacaksınız. Mesela öyle girdim yayıncının anasına sövdüm yapan arkadaşlar ee, sıkı, <laughs> sıkıntıya gelebilir. Ben bunu desteklemem arkadaş. Bırak insanlar özgür olsun. Bana da çok sövüyorlar ama yani bence olsun. Gerek yok. Banlıyoruz, geçiyoruz. <clears throat> Çünkü yani bun, çünkü neden desteklemem? Buradan alınan bilgilerin sadece böyle iyi şeyler için e, kullanılacağının garantisini bana kimse veremez. Kimse veremez. Sen burada sadece ettiğin küfür değil, diğer yazdığın her şey e, göz altında olacak yani. Göreceğiz. Ey ümmeti Muhammed ve ümmeti Muhammed olmayanlar. Stefan ve Stroxe aramıza katılmışlar. Oğuz Ebu'nun bir ötesi mitingde Meral Akşener'in eşi kapalı değil olur demiş. <laughs> Lil Azar dördüncü ayını kutlamış. Taha ikinci ayını kutlamış. Denka otuz beş ve Hamza aramıza katılmışlar. Çok teşekkür ederim abi. Eyvallah, çok sağ olun. Hoş geldiniz. <clears throat> O gün Twitch'i silme günüdür. Bu ne abi?